Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nefeslerin kesildiği günleri yaşıyoruz arkadaşlar. Acımız çok büyük. Türkiye'mizin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun. Hepimiz aynı acıyı, aynı duyguyu yaşıyoruz. Rabbim tekrar yaşatmasın. Rabbim yardımcıları olsun. Enkaz altında kalanların, enkazdan çıkanların Rabbim acil şifalar versin inşallah. Enkazdan çıkaran arkadaşlara da, abilere, kardeşlere, hepsine Rabbim güç kuvvet versin. Hepsinden Allah razı olsun. Devletimizden, milletimizden, askerimizden, polisimizden, emeği geçen herkesten Rabbim razı olsun. Gerçekten arkadaşlar havalar çok soğuk. Yani böyle bir günde yani o kadar zor ki dışarıda kalmak, o duyguyu yaşamak, o acıyı yaşamak. Yani kurtulanlar da ailelerin acısını yaşıyor. Evlerinin yıkımı ayrı, yani dışarıda kalmaları bir ayrı. Gerçekten çok zor. Allah yardımcıları olsun. Havalar soğuk, biz bile dayanamıyoruz yani bu soğukta dışarı çıkmaya. Onlar ne yapsınlar? Gerçekten Rabbim her zaman yar ve yardımcıları olsun inşallah. Enkaz altında kalan kardeşlerimize de Rabbim yardım etsin inşallah. Sağ salim çıkarlar. Hep bir umutla bekliyoruz böyle ekran başında. İnşallah sağ bir şekilde çıkarlar inşallah hayırlısıyla. Dualarımızla ekran başından bir şey yapamıyoruz. Ancak dua ediyoruz buradan uzaktan. Hayırlısıyla inşallah çıkarlar. Çiçek dostlarımız da Gaziantep'te Zeynep arkadaşım var. Seyman'ım var, ablam. Onlar da çok iyiler, çok şükür. Güzel haberlerini aldık. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Rabbim herkesi korusun. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Tekrar böyle bir acılar yaşamayız inşallah.
O kadar zor ki yani bunu yaşayan daha iyi bilir. Ben de 14 yaşındayken 99 depremi yaşadım arkadaşlar. Gerçekten yani o duygu, o korku bambaşka bir şey. Yani hiçbir zaman unutulmuyor o yaşanılanlar. O an zaten sadece aklınıza ölüm geliyor. Her şeyin böyle boş olduğu. Yani boşa böyle çaba gösterdiğimiz dünya için yani boş, her şey boş geliyor arkadaşlar o an insana. Tabii ki unutuluyor. Ondan sonra hayat tekrar devam ediyor. Ama tekrar böyle yaşayınca tabii ki aynı duyguları, aynı korkuları yaşıyoruz, hissediyoruz. Onların neler hissettiklerini. Çok şükür göçük altında kalmadık ama gerçekten çok zor günler yaşamıştık 99 depreminde. Yani o korku yetmişti bize. İlk defa bir deprem yaşamıştım. Gerçekten çok zordu. Hiçbir zaman unutulmuyor tabii ki. RABBİM tekrar yaşatmasın. Böyle kardeşlerimiz yaşadıkça, Türkiye'miz böyle bir acıyı yaşadıkça gerçekten acımız tekrar tazeleniyor. Gerçekten çok zor bir durum. Allah yardımcıları olsun inşallah. İşte böyle hayat kısa, bir anlık. Hiçbir şeyin garantisi yok. O yüzden üzmeye, kırmaya, hiçbir şeyi incitmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Gerçekten hayat sevince, güzel yaşayınca güzel. O yüzden her şeyin kıymetini daha iyi anlıyoruz böyle durumlarda. RABBİM tekrar işte bize bu şekilde hatırlatıyor. Gerçekten ölümü, her şeyi daha iyi kendimize yakın hissediyoruz.
Rabbim bize her şeyin hayırlısını versin. Türkiye'mizin başı sağ olsun. Geride kalanlara da Rabbim sabırlar versin, acil şifalar versin. Allah yardımcıları olsun. Dualarımız her zaman onlarla. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Hepimiz için çok zor bir durum. Rabbim bütün kötülüklerden, belalardan, kazalardan, her şeyden korusun bütün Müslüman kardeşlerimizi. Yani böyle bir durumda çiçeklerle bile ne yani hiç sevemiyorum. İlgilenmek bile istemiyorum yani. Böyle sürekli ekran başındayım, izliyorum. Bir umutla kurtuluşları izliyorum arkadaşlar. Gerçekten halen da bir umutla bekliyoruz. Hepimiz bekliyoruz. İnşallah enkaz altında kalan kardeşlerimiz de kurtulur hayırlısıyla. Böyle bir video çektim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.